Ben Rana Tesaber.
Ben Aziz Demet.
Halk çok şikayetçi. Halk şaşkın. Kameradan geliyor. Yetkililere sesleniyoruz.
Arkadaşım bir tane akıllı insan göster bana ya.
Beklemede yazmışlarımız
Abi hangi kanal?
Bizden bu kadar.
Gündemin nabzını tutan Ne Aççaz TV'den herkese iyi akşamlar. Ben Aziz Demeç.
Ben Rana Tezaber. Son dakika haberlerle karşınızdayız.
İlk haberimiz trafikte sucuk. Trafik sıkışınca karnı acıkan vatandaş dörtleri yakıp sola çekti. Ve bagajdaki mangalını alıp yakmaya yeltendiği sırada yan taraftan gelen sucuk teklifiyle ortam birden şenlendi. Tüm trafik durup mangal yapmaya başladığı sırada dumanın tüttüğünü gören polis ekipleri olay yerine intikal etti ve
Ve polisin olay yerine hızlı girişiyle sönen mangal aç vatandaşın tepkisini çekti. Çözüm olarak vatandaş polise ceza kesti. Polislerin savunması ise şöyle oldu. Biz yakarız diye düşünüp durduk. Hızlı bir giriş yapmışız. Bu nedenle mangalı söndürdük. Ters rüzgar yiyince bizim yaktığımız mangal da yanmadı. Ayrıca kömür kalitesiz ve çakmak taşı da bozuktu diyerek kendilerini savunsalar da vatandaş aç kaldı. Sucuklarını yiyemediler. Çünkü sucuklar pişmedi. Şimdi de WhatsApp ihbar hattımıza düşen ilanlarla sizlerleyiz.
evet, Durdurun Takoz LTD ŞT tarafından iletilen bir iş ilanını sizlere aktaracağız. Sağ bek, kayan hayallerinizi durdurmak ve kayan yıldızlara mani olmak için part-time takoz aranıyor. Yol yemek şirket tarafından karşılanacak.
Bir kayıp ilanı ile karşınızdayız. Çorbanın tekini kaybeden ÇÖ, tüketici hakem heyetine başvurdu. Bulaşık makinesinden şüphelendiğini iddia ediyor. Firmanın savunması ise şöyle. Makinamız bulaşık yıkamak için üretildi. Müşterinin aldığı makinede çorap yıkama özelliği bulunmamaktadır. Suçlamaların hiçbirini kabul etmiyoruz. Kardeşim, kullanmasını bilmiyorsanız almayın, dedi.
Evet sayın seyirciler, şu an son dakika Rana birden olay yerine intikal etmek için böyle apar topar çıktı gitti. Evet sayın seyirciler, şu an rejiden aldığım habere göre Rana'ya son dakika bir haberi geldi ve Rana apar topar bastı gitti. Şu an olay yerine yetişmek üzere birden çıktı. Fuat'la birlikte olay yerine gidiyorlar. Birazdan onlarla birlikte olacağız. Diğer haberimiz ise pes doğrusu dedirtti. Ülkemize gelen soğuk hava dalgasının kaynağı bulundu ve muhabirimiz şu an olay yerine intikal etti. Evet, şimdi muhabirimize bağlanıyoruz.
Rana, Fuat nereye çekiyorsun oğlum? Evet şimdi Rana'dayız.
Evet Rana sendeyiz.
Rana kartopu oynuyor. Rana, ey!
Evet sayın seyirciler. Kışın ortasında, soğuğun ortasında vantilatörü açık unutmuşlar. Evet, ülkemizde soğuk hava işte buradan geliyor. Yetkililere sesleniyoruz. Acilen kapatın bunları. Acilen. Çok zor durumdayız.
Yani bu havada ihtiyaç var mı bunun
Evet, halk şaşkın.
Evet, halk şikayetçi.
çalışmasına? Halk çok şikayetçi, hiç memnun değiliz bu durumdan.
Evet, evet.
Yani enerji tasarrufu yapmamız gereken bir dönemde ver mikrofonu. Yani bunların bu havada açık kalmasını ben anlam veremiyorum.
Vallahi sıcak Tamam.
Cahillik, cahillik.
Verin mikrofonu.
Başrolü çalan.
Arkadaşım bir tane akıllı insan göster bana ya <laughs> lütfen.
Bakın, bakın biz varız. Hepten de akılsız değil. Bak pırıl pırıl gencimiz nasıl akıl etti onun çalışmaması gerektiğini.
Bu evet.
Evet.
Halk şaşkın. Evet.
Bu duyarlılığı alkışlıyoruz o zaman.
Evet, sendeyiz Aziz. Aziz miydi?
Evet, tepkimizi dile
Evet, halk gerçekten şikayetçi ve mağdur. En kısa sürede Rüzgar Kesme Müdürlüğü'nün olay yerine gidip duruma müdahale etmesini bekliyoruz. Evet sayın seyirciler, şimdi herkesin beklediği o yoğurda dönüyoruz. İsmini vermek istemeyen bir köyde köylüler göle maya çalıyor. Evet, bir son dakika bağlantımız var. Şimdi Rana'dan haber geldi. Evet Rana. Evet, şu an Rana'ya bağlanmaya çalışıyoruz. Evet.
Fuat yakın çekim al. Evet, çek. Evet, evet efendim, ne yapıyorsunuz?
Ben göle yoğurt mayaladım geçen sene.
Evet.
Tutmamış. Ama o tutacağına kenarları tutmuş. Hepsi yoğurt gibi olmuş. Efendime söyleyeyim, ben bir daha mayalıyorum. Bakın mayalaması da şu şekilde oluyor. Alıyorsunuz buradan bir miktar şeyi.
Yakın çekim al.
Böyle karıştırıyorsunuz.
Yakın çekim al.
Karıştırıyorsunuz. Bir dahaki seneye buraya yoğurt olacak. Veya yoğurt olmazsa
Hiç inandırıcı değil.
Halk bekliyor sizi.
donar.
Halk sizi bekliyor. Ne diyorsunuz?
Türk bu halk ayran bekliyor.
Evet, yoğurt ve ayran.
Yani yoğurt tutar.
Olacak mı?
Tutarsa, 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 ya tutarsa, ya tutarsa.
Olacak mı? Ya tutarsa diyorsunuz. Peki.
Garanti değil mi?
Bunlar köfte de isterler.
Evet, köfte de istiyorlar ayranın yanına.
Allah bildiği gibi yapsın.
Evet, halk şaşkın sayın seyirciler. Aziz sendeyiz.
Evet, ilerleyen dakikalarda köye bağlanacağız. Rana şu an olay yerinde. Fuat'la birlikte köye bağlanıp size gerekli bilgileri aktarmaya devam edeceğiz. Biz de kalın. Rana, Fuat bize de yoğurt getirdi. Bu sırada yan köydeki Serpil Hanım'ın kış kreasyonunun ön tanıtımına konuk olduk. Şimdi Rana'ya bağlanıyoruz. Evet, Rana sen de.
Fuat burayı çekeceksin. Fuat ben buradayım. Nereye çekiyorsun? Bak kaç sefer dedik sana. Evet, <clears throat> başlıyorum. Evet, kayıttasın değil mi? Bak geçen sefer kayda almamışsın hiçbir şeyi.
Kayıt kayıt.
Evet sayın izleyiciler, yaz gününü, güneşin parladığı günden herkese selam olsun. Yazlıkçılarımızın akın ettiği güzel aqua parkımızda evet bir kreasyon devi olan Serpil Hanım'ın yeni kreasyonu ile ilgili ondan şimdi bilgiler alacağız. Buyurun Serpil Hanım, neler düşünüyorsunuz?
Canım, öncelikle merhaba. Bugün size 2025 yaz kumsal Kreasyonu tanıtacağım.
Kumsal.
Evet.
Kumsala böyle mi iniyoruz bu yıl Serpil Hanım?
Evet, böyle iniyoruz.
Bu şekilde. Sizin göstereceğiniz şekilde.
Evet, böyle iniyoruz.
Peki. Gelin.
Gördüğünüz gibi Salda'yı anımsatan beyaz kumlarımız var. Kumlara uygun şöyle neon renklerimiz var.
Kreasyonumuz var.
Bu sene böyle kulaklıklar moda.
Zoom yap.
Bakın pulları var.
Parlak kulaklarımız.
Neona uygun taytımızda neon detaylar var. Tabii ki olmazsa olmazı kesinlikle.
Plajımızın olmazsa olmazı bu yıl diyorsunuz.
Bir de bu yıl boton.
Buna çok dikkat edin.
Bakın hemen alın bunlardan.
Boton moda olacak.
Hemen edinin.
Herkesin elinde bu yaz boton görebilirsiniz.
Evet, yüzerken özellikle
Gerçekten. Evet, çok lazım olabilir.
boy vermede kullanılabilir.
Aynen. İsterseniz bir reklamını da yapalım.
Buyurun, tabii buyurun buyurun.
Venividi.
Etiketleriz.
Ama viçisi yok.
Sadece Venividi.
Markamız evet Venividi.
Evet. Evet. Peki bu ürünleri nereden alabiliriz biz? Mesela diyelim ben böyle bir neon bir şey istedim. Nereden alacağım? Size mi
Tabii ki Serpil'in butiğinden alacaksınız.
Semt pazarlarında var mı? Semt pazarlarında bulamaz mıyız?
Tabii ki bulamazsınız yani.
Ama her bütçeye
Ya lütfen
Yani lütfen
uygun mu şimdi Serpil
kreasyon, lütfen.
kreasyondan bahsediyoruz yani.
Butiker bütçe O zaman inelim hep beraber kumsala.
Lütfen kalite.
Tabii ki,
Buyurun efendim, buyurun.
Buyurun.
tabii ki.
Buyurun. Aqua Parkımıza doğru
Evet.
Salda'yı anımsatan kumlarımız.
geçelim. Buyurun. Zoom yap. Zoom Fuat.
Evet. Şöyle bir bakarsanız aslında Asuman hanımefendinin de kreasyonu gayet güzel.
Az buçuk. Uygun.
Bu yaz 2025 için kreasyon müthiş yani.
Evet. Gayet renkli.
Böyle, bu yaz böyle.
Teşekkürler. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler. Kes Fuat. <laughs> Bana niye zoom yapıyorsun Fuat? Göle zoom yap.
Evet, kreasyon oldukça göz kamaştırıcı duruyor. Halk nefesini tuttu. <sighs> Neyse ben tutmayayım. Ve satışa sunulacağı günü bekliyor. Evet, şimdi herkesin merakla beklediği o yoğurda dönüyoruz. Göle maya çalan köylüler yoğurdun tutmasını bekliyor. Ne Aççaz TV farkıyla size bu görüntüleri naklen yayınlıyoruz. Evet, şimdi bir bağlantımız olacak. Evet, Rana olay yerinde şu an muhabirimiz. Rana. Rana beni duyabiliyor musun? Rana.
Evet Fuat, oraları da çek çek Fuat.
Rana. Rana.
Düzgün çek bak ama. Geçen bulanık çekmiştin bak. Çekiyor musun? Tamam. Şimdi evet arkadaşlar, bir rivayete göre Nasrettin Hoca'nın maya çaldığı göl tam olarak bu gölmüş. Evet, halk da şaşkın.
Abi hangi kanal?
Ha?
Abi hangi kanal?
Sonra söyleyeceğim.
Turistlerin gözdesi bir mekan oldu burası. Herkes şu anda nefesler tutuldu ve yoğurdun mayalanıp kaşık kaşık yenilmesi bekleniyor.
Serpil ne yapıyorsun? Denize mi gireceksin?
Kaşıkları belediye hazırladı önceden. Bakın görüyorsunuz, önceden tutmaya başladı. Herkes şaşkın. Biz de beklemedeyiz bakalım. Ben de yemeyi istiyorum açıkçası o yoğurttan.
Hangi kanalda abi?
Ne Aççaz TV?
Ne yapacağız?
Ne Aççaz TV?
Nereye yapacağız?
Açacağız işte. Açınca görürsünüz.
Açacağız. Nerede açayım?
İstediğiniz yerde açabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bakın turistlerimiz son derece merakla bekliyor. Evet, halk şaşkın. Köylüler nefeslerini tutmuş. Buranın mayalanmasını bekliyor.
Manda yoğurdu mu olacak hocam?
Evet, manda yoğurdu diyebiliyoruz biz de. Evet, halkımız bakın çek oralara Fuat. Herkes meraklı.
Kaşıklarımız nerede? Kaşıklarımız.
Kaşıkları belediye ayarladı. Evet.
Al kaşık bekliyor.
Evet, duydum. Tamam. Evet, Rana şu an yoğurdun mayalandığı köydeki köy halkıyla hasbihal ediyor. Evet, vatandaşın beklentilerini öğrenmek üzere Rana'ya bağlanıyoruz. Evet Rana, sendeyiz.
Evet, halk meraklı bekliyor. Evet, birisine şimdi soruyoruz. Evet, bakar mısınız hanımefendi?
Buyurun.
Mayamız çalındı göle. Neler düşünüyorsunuz?
Yani mayalanmasını bekliyoruz. Mayalanacak dediler. Ama neyle yiyeceğiz onu bilmiyorum.
Belediye kaşıklar ayarlamış.
Buraya ayarlamış mı?
Evet.
Ha, ben de onu diyordum. Buraya da kaşık koymayan belediye ne bileyim diyordum yani tam.
Kaşık mevcut.
İyi o zaman.
Hangi kanal? Hangi kanal?
Ne Aççaz TV?
Naças TV'ymiş.
Ne açacağız?
Ha, bak yazıyor burada, okuman mı sen?
Evet, Ne açacağız?
Naças. Yani bekliyoruz yoğurt mayalansın. Bu mu Nasrettin Hoca'nın? Bu dediler.
Evet, bu burasıymış.
Bu dediler, bu dediler, biz de öyle koştuk geldik yavrum.
Biz de yeni öğrendik. Hemen intikal ettik.
Ocakta yemek var, ne varsa bırak.
Aman aman biraz uzun sürebilir. İsterseniz kapatıp gelin.
Hadi alt komşuya anahtar bıraktı.
Millet haydi.
Ha. Ha, bekliyoruz, yiyeceğiz yoğurdu. Zaten Silivri'nin yoğurdu meşhur.
Rana şu an olay yerinde. Fuat'la birlikte şu an yoğurdu kaşıklıyorlar. Biz de burada işte haber sunuyoruz. Evet, Ne Aççaz TV olarak gündemdeki en ilginç haberleri sizlere aktardık. Ben Aziz Demeç.
Ben Rana Tezhaber.
Oha, adam ışınlanmayı buldu.
İyi hafta sonları dileriz.
Fuat'la yediniz yoğurtları geldiniz. Nasıl yoğurtlar?
Bir yoğurt yapmışlar.
Biz burada aç açına haber sunduk.
Diye de kaşık da atıyordu hazır.
Yapma ya. Kaşıkla mı verdiler? Oo, tuttu mu yoğurtlar?
Giderken sen de gel.
Ya paldır küldür gittiniz, ben gelemedim ki oraya.
Evet, vardılar, ne yapalım.
Aa, neyse. Afiyet olsun. Güzel mi diyor?
Güzel, çok güzeldi.
Taze taze yediniz yoğurtları.
Kreasyon da iyiydi vallahi bu arada.
Vallahi mı?
Ha.
Parlıyor yeşil yeşil. Çok iyi kreasyon yapmışlar ha.
Ben alırım.
Köyden hiç beklenmedik hareketler. Soğuk havada havasını da yediniz orada birazcık ama.
Sonunda üşüttüm gibi oldu ama sonra toparladım.
Biraz sanki üşüttünüz.
Yoğurt beni kendine getirdi.
Yoğurt toparladı.
Evet.
Taze çaldılar çünkü köye, göle. İyi oldu.
Tazesi bir ayrı güzel. Kaymağını bir görsen.
Ha, yapma ya. Ay nasıl canım çekti. Gidelim mi köye?
Kalk gidelim, hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Hadi kalk köye gidelim.
Hadi.